Ben Aysel Dinç, Hüseyin'in annesiyim. 3 kızım bir oğlum var. Doğduğu zaman. Yani daha 3 günlük filan İstanbul'da doğum yaptı. Ondan sonra devamlı Erol Sabancı Spastik Rehabilitasyon Merkezi'ne götürdük. Orada kesinleşti yani. Geçen seneye kadar gitti. Hüseyin <laughs>
21 yaşında.
21 yaşında.
88 doğumlu. Aşağıda genelde devamlı oynuyordu. Gönül dostlarına gönderdik. Orada da hissettiler. Orada da işte masa tenisine gönderdiler. Yani hep hoca tutuldu. Hüseyin'i devamlı arkasında durdular sağ olsunlar. Daha önce de zaten spor yapıyordu. Özel bir şirkette temizlik görevlisi olarak çalışıyor. Vallahi çocukların arkasında dursun. Yani destek olurlarsa yani çocukların da başaracağını ümit ediyorum yani. Biz devamlı bunu hiç özürlü, engelli olarak görmedik. Kimseye de göstermedik. Bu da böyle büyüdü aslan gibi.
Evet.
<laughs> Masa tenisinde de oynadı. Bir tek yüzmeye gitmedi. Öbür dalların hepsinde baskette de oynadı, altın madalya aldı. Hepsinde de aldı yani. Arkasında yeter ki durmak lazım.
20 sınıf yedim. Evet. Üçüncü, şampiyonun üçüncü, Akıpan'ın şampiyonun üçüncü milli takımına 12 numara milli takımına Aslan Hüseyin Dinç.
12 numarada oynadı. Çok heyecanlandık, <laughs> yensinler istedik yani. Vallahi çok sevindik yani. Mutlu olduk. Buraya kadar konvoyla getirdiler.
Hasan Dinç, Hüseyin Dinç'in babasıyım. Ve biz bu çocuğumuzu işte doğuştan özürlü ve biz bunu özürlü hiçbir zaman görmedik. Hiçbir zaman özürlü görmedik ve bu çocuğumuza da çok destek olduk. İstanbul'da mesela götürdük özel bir kişinin çok yani değerli bir insan diyeceğim yani o derece. Onu rehabilitasyon açmış, oralara götürdük, ne bileyim yaptık. Neyse sonuçta burada geldi. Bu valimiz, valiliğin açmış olduğu Ömer Kaşif Özürler Okulu vardı. Orada başladı bu işte çocukken. Ondan sonra diğer rehabilitasyonlara gitti. Şimdi gönül dostlarına gitti. Ve bu futbolu, basketi çok sever. Şimdi evimizin yanında o şey var, çocuk parkı var yan tarafta. Orada basket sahası var. Basket sahasıyla akşam oldu mu basket oynarlar. Futbol grubu geldi mi futbol oynarlar. Ve gönül dostlarına bunu yazdırdığımızda oradaki Ramazan hocam ismini de vereyim. Kendisine teşekkür ederim. Dedi ki bunun dedi sporla alakası var mı? Var hocam dedim. Basket oynar, futbol oynar. Onun için bunu tam dedi aradığımız adam dedi ve orada da devam etti. Sonra milli takıma seçildi.
Gittiler. Her gittiği yerden başarıyla geldi. Yani bu gurur bambaşka bir şey. Yani dünyanın serveti, maddi serveti hiçbir şey değil bunun yanında. Çok güzel insan, yani insan haliyle şey diyor, gururlanıyor. Ha, şu var, ailelerin hepsine söylüyorum. Bir engelli babası olaraktan kimse çocuklarını şey yapmasın. Yani engelli görmesin. Kimse çocuklarını engelli görmesin. Mümkün olduğu kadar destek olsunlar ve bunların başarısı her şeyden üstün. Şimdi Hüseyin nasıl bir çocuk derken çok mazbut birisi. Kavga bilmez, dövüş bilmez, kötü bir alışkanlığı yok. Ve burada mahallemizde kavganın içerisine girip insanların arasına dalıp kavgayı ayıran kişi. Gerçek bu yani. Hatta mesela biz kendimiz şahit olduğumuz şey diyoruz burada parkta mesela. Çoğu zaman mesela gençler birbirine girer. Vallahi aralarına giriyor ve bu gençleri ayırdı.
Hayır. Devlet tarafından işte bir tek kişi şey yaptılar, emekli yaptılar. Bundan sonra da olacağını zannediyorum. Bir aydın bunlar için uğraşıyor. Bunlar da emekli yapacağını zannediyor. Vallahi Hüseyin'e maaş vermediklerinin engel durumunun, zihinsel özrünün düşük olduğunu söylüyorlar.
Birer hediye de artık bunlara hediye olarak bir şeyler veriyorlar. İşte aldıkları o. Yani maddi olarak herhangi bir şey yok.
Devletten yana yani öyle maaş filan bağlı değil. Bağlamadılar. Engel durumunun yani yeterli olmadığını söylediler. Biz de tekrar bir müracaat etmedik.
Yani bir herhangi maddi olarak destek yok dediğim gibi.
Bundan sonra emekli herhalde yaparlar diye zannediyor.
Hediye olarak bir şeyler veriyorlar. Bunlar da mutlu oluyorlar. Bunlar mutlu oldu mu biz daima mutlu oluyoruz.
Tüm masraflarını karşılıyorlar.
Yani
Yani her masraflarını. Vallahi biz mutluyuz. Oğlumdan hiçbir zaman bu zamana kadar zarar görmedik. Hiç kimse de zarar görmedi. Yani aileler çocuklarını engelli diye saklayan da var, göstermeyen de var. Ama bizim Hüseyin özgürdür. Asgari ücretle de bir fabrikada çalışıyor.
Hüseyin abi bizim mahallemizin gururu iftiharı ya.
Benim 10 senelik mahallemin abim. Yani iyi. Küçüklüğüm hep beraber geçti. Topu hep beraber oynadık. Biz onunla gurur duyuyoruz.
Çok oynadık da bayağı iyi kaleci. Normal kalecilere göre daha iyi Hüseyin abi. Gurur duyuyorum. Başarılar dilerim.
Instagram hesabını.